Selam dostlar. Heavy T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Matrix Awaken'ın yeni çıkan oyunuyla karşınızdayız. Daha doğrusu demosuyla karşınızdayız. PlayStation beş ve Unreal beş özelliklerinin e, bu muhteşem ikilinin birleşmesiyle ortaya çıkan yepyeni bir Matrix macerasındayız. Bakalım ilk bakış olarak e, başlayalım. E, bizleri neler bekliyor? Hiç daha bilmiyoruz. İlk defa girdim ve hemen bu videoyu çektim sizlere. Heyecanlıyız. Bakalım ayarlarda biliyorsunuz altyazılar var, ters olayı var ve kumanda titreşim var. Bunları geçtik. Girelim bakalım. Bu interaktif demoyu yayınladı biliyorsunuz. Ee, bu oyun ödüllerinin e, Game Awards iki bin yirmi bir ödüllerinden sonra duyurdu ve The Matrix'in yepyeni DualSense'le ve e, Unreal teknolojisiyle, Unreal beş teknolojisiyle e, birleşmiş bir versiyonuydu. Bakalım. Sinematimizi izleyelim.
Hi, I'm Thomas Anderson.
Merhaba.
Like many of you, I work with computers. I like the freedom I feel outside the limitations of the real world. But computers are also mirrors, reflecting back who and what we are and the choices we make, the worlds we build.
Evet.
They also confront us with questions about why we want to choose this over that, why we want to make X instead of Y. Where do ideas of who we are and what we want even come from?
You take the red pill, and I show you how deep the rabbit hole goes.
Bu ilk sahne.
This isn't real. What is real? How do you define real?
Şu Matrix'ten nice yıllar geçti ya.
For instance, I'm not even sure why I'm here. I remember waking up and thinking that I'm supposed to come here, that it was important for me to ask people, how do we know what is real?
Matrix uyanıyor çünkü. Çok gerçekçi lan bu arada.
Hi, I'm Keanu Reeves. Over twenty years ago, I first played the character Thomas Anderson in the Matrix trilogy.
yirmi yıl.
Those films pioneered digital cinema with shots like bullet time. Back then, we talked a lot about where the digital age might take cinema and narrative. In an industry where actors have tried to remain perpetually young, we wondered about digital faces that could become immortal.
Hi, I'm Carrie-Anne Moss, and I played Trinity in the Matrix films.
Çok gerçekçi lan, şuna bak.
twenty years ago, we asked ourselves how long it would be before faces and bodies could be changed as easily as we change clothes.
Bunlar bilgisayar karakteri ha. Gerçi şey değil. Film değil yani ya da gerçekçi bir görüntü değil şu an gördükleriniz.
We wondered, what would identity mean in a completely digital world?
And what would reality mean when a world we can build feels as real as our own?
Matrix dünyasına adımızı attık. Unreal beş farkıyla.
Whoa, what just happened?
Yeah, this is what they wanted. They said they were fine with your theoretical mumbo jumbo, but they needed some sexy action.
Hep gerçek lan. <laughs>
Who said?
The marketing people.
Marketing? I thought we were supposed to have total creative control.
Welcome to the Matrix.
Hoş geldin Matrix. Bir Matrix uyanıyor.
Wow. You still got it.
Like riding a bike, they say.
<laughs>
I sometimes miss this version of us.
Hala iş var. yirmi sene sonra bile.
The hell are you doing back there?
Sorry, I was told this is a sim preparing me to fight the system.
Right on. You know about this.
Yeah, it's all supposed to be a little unreal.
Word of advice. Agents are bad, but whatever you do, stay the hell away from marketing. See you soon.
Hop. Görüntülere bak, görüntülere.
So, what now?
Matrix uyandı.
Haven't you ever watched a movie before?
Oho.
Shoot the tires.
Say no more.
Yavrum Matrix ya.
Keep them off her.
Özlemişiz be.
You drive. I'll shoot.
Evet, ateş edelim. Ateş et, ateş. Vur, vur. Hani çekil. Tamam. Görüntüler inanılmaz ya. Hop hop hop, yavaş. Şu an e, DualSense'in tüm hareketlerini tecrübe ediyoruz arkadaşlar. Lan gire git.
Uh, Trinity? They're on the car.
Lose the roof.
My pleasure.
Yok artık ya.
Sorry, boys.
<laughs> Oho.
Of course they have a helicopter.
Helikopterler de geliyor.
We need cover.
Vay vay, efektlere bak, efektlere.
Hang on.
PlayStation beş teknolojisi ve Unreal beş teknolojisi arkadaşlar. Tekrar ediyorum bunu.
Still on us.
Vur vur.
It's supposed to be safer!
Yavaş yavaş. Lan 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 lan. Lan. <laughs> Gerçek gibi ha. Lan oğlum vur şuna.
These guys just don't give up.
Hangi birinizi vurayım oğlum ben şimdi?
Watch out! Hang on.
Oho. Lan ne oluyor? Bu arada F P S bak. F P S çok az düşüyor ama
Okay, how about the big gun?
Thought you'd never ask.
e, o da hani es geçilebilir.
You boys are gonna get a kick out of this.
Normalde teknoloji e, çok zorlar.
Come and get it!
Vur. Şerefsizler sizi. Vur lan.
There's too many of them.
Şarjör bitmiyor. Abi ne kadar gelişmiş ya.
You again.
Vur ona vur.
Hold steady.
Vur şuna ya.
Hell yeah!
Şu an inanılmaz.
What are you doing?
Time to blow this pop stack.
Çok iyi kullanmışlar PlayStation beş teknolojisini ya. Grafikler de muazzam baksana. Filmdeymişiz gibi sanki. Vur. Oho. Matrix uyandı arkadaşlar. Hem de çok pis uyandı. Uyanacağı zaman da iyi bildi. PlayStation beş farkıyla. Ve Unreal beş teknolojisiyle. Güzel. Vallahi çok güzel bir deneyimdi ya. Şu ilk kaçıncı dakikadayız? sekizinci dakikada mıyız? İlk sekiz dakika bayağı bir etkileşimi iyiydi. Bakalım. Ayrıca Türkçe altyazılı. Onu da unutmayın. Görselleştirmeyi. Hmm, bak böyle bir açıp kapatıyoruz. Başka. Gündüz. Gece. Bak hiç kasmıyor ha. F P S yani drop hiç olmuyor. Normalde şu grafiklere yani daha ya PlayStation dört falan olsa kesin drop yer. Baksana. Başka? Ha.
Tamam. Başka? Piksel ayarlama. Ha, piksel. Tamam, bunu zaten yaptık. Az önceki piksel tam anlayamadım ya. Ne? Keskinleştiriyordu galiba. Ha, bak evet. Arkaları keskinleştiriyor. Ama birazcık F P S düşüyor sanki. Matrix evrenine girelim bakalım. Bir bakalım etrafa. Bak F P S drop hiç yok. Yani ben de ben de şu an hiç görmüyorum. Siz de herhalde görmüyorsunuzdur. Nasıl uçacağız? Matrix evrenine girdik şu an. Omuzların üstü birazcık grafik hat-, hatası mı var? Bana mı öyle geliyor yürürken? Yo. Uç diyor mesela. Nasıl uçacağız? Ha, şöyle etrafa bakıyoruz. Anladım. Menüde ne var? Haritamız var. Bir, bu ne? Bilgisayar mı? Veri işleniyor diyor. Neymiş ki bu? Dur. Bir dakika. Hmm. Onayla. Mega City. Dur. Dur hep unutuyorum ya. Şu neymiş? Fotoğraf. Ha, bu şu an ayarlara bakıyoruz. Bak pozlama telafisi. Oo. Normalde yok. Şöyle biraz daha sanki bir tık artırsak iyi. Şöyle iyidir. Şöyle iyidir. Açıklık. Tamam. Odak uzaklığını ayarlayabiliyorsun. Tamam. O normal iyi. Başka ne var abi? Güneşin hareketi. Onu da mı ayar-, ayarlıyorsun? Bak uzaklara bakın. Bak uzaklarda o şu binanın altındaki güneşler, güneş yansımaları uzaktakileri de görebiliyorsun artık. Bak. Bak güneş yansımaları nasıl artıyor. Anladım. Kalabalık yüzde yüz. Bunu da düşürebiliyoruz. Ha, tabii. Trafik falan. Hepsi bunların azaltıyor. Bunlar ayarlarda. Matrix filtresi.
Bunlar grafik ayarları falan filan. Tamam, bunu geçtik. Kontroller ayarları, tamam, bunu geçtik. Harita var. Bu kadar. Bakalım. Şu an ilk, ilk Matrix'in heyecanı içindeyiz. Tabii bu bir demo. Biliyorsunuz sadece duyuruldu. Etrafa bakınıyoruz. Tuşlar ne işe yarıyor? Ha. Şunu bir yok say- sayalım. G T A gibi şu arabayı çalsak gitsek olmuyor mu? Ver, ver arabayı ver. Tuşlar başka. Daha tuş atamamışlar. Şu an bir etrafı geziyoruz. Ne var ne yok. Ama grafikler muazzam ya. Baksanıza. Yani şu titreşimlerle o PlayStation beş teknolojisini bir ile Unreal'ı birleştirince, bir daha söylüyorum bak, bunu belki on defa söyledim sizlere. Çok güzel bir çıkmış. Bak yansımalar. Ve F P S drop hiç yok. En önemlisi herhalde o. Şu muazzamlıkta bak yansımalara bak, güneş yansımalarına. Şu F P S, hani şu grafiklerde F P S kesin düşerdi normal şartlarda. Binaların içine falan girilmiyor mu ya? Bu arada harita nerede? Harita şuradaydı da. Hmm. Neredeyiz biz şimdi? Nerede olduğumu tam anlayamadım da. Abi şu şeyde, şu trafikte içine girince kendimi G T A altı oynamış gibi hissettim aslında. G T A altı herhalde artık böyle olur yani. Bunun üzerine bir şeyler koyarlar G T A altı çıktığında. Ki çıkması çok zor. Çünkü G T A beşin bile hala şu an yılı düşünün, yıllardır yani üç üç nesildir sürüyor. Hala satış rakamları çok iyi. O yüzden G T A altı hala bir hayal. Belki yani, hani yani belki de büyük ihtimal G T A altı üzerine çalışıyorlardır ama satış rakamlarının birazcık azalması lazım bence. Yani çıkış duyurusu yapması için. Hala iyi satıyor valla. Bak yerdeki çöpler. Üzerine basınca etkileşim oluyor mu? Yok. Suların bak, suların yansımaları.
Matrix evreni bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu bir interaktif bir demo. İlk e, baştaki savaş sahneleri ve işte oyunun içi. İç dünyası da bu küçük haritada. Herhalde küçüktür. Şu harita küçük mü bilmiyorum. <laughs> Bu şekilde bir haritada geçecek. Ha, şuradan çıkılıyor bakalım. Üst kata mı çıkalım? Ama etraftaki eşyalarla etkileşim var mı acaba? Onu bilmiyoruz ki. Mesela şöyle devirse mevirse vurma falan da yok. Mesela bu devriliyor mu? Yok. Zıpla, zıplama falan da yok. Bildiğin şehir ya. Dur bir, bir kuş, bak, kuş bakışı bakalım bir de. Bir de onu bir deneyelim. Mesela çatıların üstündekiler. Matrix evreni ya, kesin buralara falan vardı çıkma, hoplama, zıplama falan. Bulutlar, kasvetli bir yağmurlu bir hava. Bak yerdeki adam bile iyi grafikli. Bak yansımalara bak. Mesela şurada bak çift ışıklı bir yansıma var mesela şurada. Burada var mı aynısı? Bak. O bile ne kadar muazzam olmuş. Ha, direkt alttan mı başlıyor? Ha, geldiğimiz yerden. Aa, sür diyor. Vay, araba sürebiliyoruz. Hadi G T A altı. <laughs> Bakalım araba sürüş teknikleri nasıl? Gel. Lan lan dur. Bas. Abi, ha bak birazcık F P S drop oldu şu an. Tabii bilmiyorum siz e, gördünüz mü ama ben birazcık bir F P S drop'u gördüm. Birazcık hızlandığım zaman. Ya şu sistemde bile F P S drop'u oluyorsa gerçi onu hallederler ya. O bir iki patch'lik bir şey yani o. Çekil bakayım. Kırılmıyor mu o? Lan geç oradan.
Geçmiyorum oradan ya. Kuş. Ay Allah'ım ya. Ha şuradan geçilir tamam. Direkt gideyim ya. Gel bakalım. Abi iyi ya şeyler. Baksana araba sürüş olayı. Gayet rahat. Ters yöne girdik ama olsun. Matrix'iz biz, biz bir şey olmaz. Hop. <laughs> Birazcık adrenalin yaşayalım. Hop. Hop. Ama DualSense etkileşimleri pek olmuyor ya. Yani normal e, P S dört, yani PlayStation dört etkileşimi gibi geldi bana. Düz yol artık bir girelim. Korna çalmıyor mu? Bir dakika, gaz diyor. Ha, el freni. Ha, el freni var. Basalım bakalım biraz. Bas bas bas. Şöyle bir yüz elli iki yüz yap. Lan! Oha oha. <laughs> Arabayı uçurduk ya lan. Neyse. Tabi burada etkileşimler olacaktır büyük ihtimalle ileride. Bu da bir demo. Hani küfürler, bağırışmalar, ne yapıyorsun sen demeler falan. Hey dikkatli ol falan. Abi hep gerçek ya bu arada. O ne lan? Araba yok oldu ya. Matrix ya. Biz şöyle bir kenardan kenardan bir hızlanalım. Oo lan! Önüme aldığım arabayı haşat ediyor, ediyorum valla. Uç! Ya bir yüzün üzerine çıkamadık ki. Gerçi trafiği kapatabilirim aslında da. Trafiği kapatma var değil mi? Bir dakika. Kapatayım ya şu trafiği ya. Evet, tabii benim arabam da gider ama öyle. Öyle olmaz. Gel bakalım. Seni sürebiliyor muyum? Süremiyorum. Trafiği kapatırsam benim arabam da gider. O, onu düşünemedik valla. Mesela şuradan bir a- a- araba çalayım. Tüm arabada süremiyorum. Niye?
Aa, sür çıktı bak. Herhalde bazılarının kapısı açık o yüzden. Ha, bu diğer aracım daha hantal bak. Diğeri daha iyiydi. Bu pek hızlanmıyor. Demek ki arabalar arasındaki fark da var. Yani bir yarış arabası falan bulsak uçacağız. Var mı ki bu arada? Bir yarış arabası tarzı bir şey. Bakalım etrafa. Şöyle bir Porsche Morsch yok mu be? Bir Ferrari Merrari. Bir Formula bir aracı falan. Ya da G T A'daki gibi tank mank. <laughs> Tank hilesini mi yapsak, ne yapsak? Ha bak şunlar daha mı iyi? Ha şu benim arabam galiba, aynısı. Benim dediğim hemen sahiplendim. Az önceki kullandığım araç yani. Bu arada motosiklet yok bak bu demoda. O da, o da dikkatimizden kaçmadı değil. Hani bir motor yok, kamyon yok, tır yok. Motosiklet olur bence ya. Çünkü motor bayağı bir zevk verir bu tür hani şöyle bir oyunda. Motosiklet şart. Ki yani trafik yani. Trafikte motor olmaz mı? Ben kendim de bir motor kullanıcısı olarak motor, motorun keyfi bambaşka ya trafikte. Şöyle bir basalım ya. Bir yüzün üzerine çıkamadım ya. Çıktım da hemen kaza yaptım. Ki bu araba da yavaş. Pek yüzün üzerine çıkacağımızı sanmıyoruz da. Bir basalım, bir yüksek bir e, kaza yapalım ya. Bak birazcık F P S drop oluyor. Tabii şehir içindeyiz ya. Aa, kaldık burada. Kaldık burada. Kaldık burada. O ne lan? Hiç, bu ne biçim kazaydı öyle? <laughs> E tabii bir demo hocam. O kadar da olacak yani. Evet dostlar. Ee, yeni gelen Matrix bu şekilde. Bakın e, gra- e, grafiklere. Gerçekten e, normal şey gibi. Normal bir e, film gibi oynuyoruz. Grafikler akıyor gerçekten. E, tabii bunlar daha o ağacı... Aa, araba gitti. Araba çalışmıyor. Vay, bunu iyi yapmışlar. Hmm, araba çalışmıyor demek ki. Güzel. Polis arabasını çalsak. Çalınmıyor mu? Selam. Hey. Yok. Çalınmıyor. Sanki güzel bir araba. Biniliyor mu şuna? Ha, biniliyor. Evet, bak bu galiba güzel bir şey. Bununla bassak sanki... Ha, bu az önceki aracımız değil mi işte?
Oo, bu bayağı hızlanıyor, güzel. Bas bakalım. Ya oğlum çekil. Oo, uçtu lan araba. Bas bas. yüz elliyi bul bunda. yüz. Hayır. Bas. Oo. Tabii Matrix evreni ya. Hiçbir şey hani öyle adamın ölmesi falan yok. Ya şu ağaçlar fitil ediyor beni. Ağacın kırılması lazım normalde böyle bir durumda. Ay. Şu, bir hızlanayım bakayım şöyle bir ya. Ya oğlum bir hızımı kesmeyin bir ya. Bir hızlanmak istiyorum şu oyunda. Trafiği kapatsam benim araba da gidiyor. Aslında azaltma vardır da. Bak F P S drop oluyor biraz. Tabii doğal olarak. Geç aradan geç. Kontroller tabii zor. Hı, böyle işte. Geç. Oh be. Bak hızlandıkça titreşim, kol titreşimi de bayağı fark ediyor. Lan! Evet dostlar, oyunumuz bu şekilde olacak. Film oyunu, artık filmi diyeyim, oyun mu diyeyim bilmiyorum. Siz karar verin. Ee, ilk bakışımız bu şekildeydi. Matrix Awakens çok iyi bir şekilde geliyor. Belli. Dinamikleri çok güzel olacak. Biz de merakla bekliyoruz. İlk bakışımızı böyle gerçekleştirdik. Ee, Heavy T V olarak e, bu videoyu dört K olarak çekiyoruz. dört K izlemeyi unutmayın. En iyi efektleri ve en iyi e, görüntüyü o şekilde alırsınız. Ee, siz de eğer şartlarınız uygunsa dört K olarak bu videoyu izleyin arkadaşlar. Zaten Heavy T V olarak tüm videolarımız dört K kalitede. Onu da bilginiz olsun. Şuradan uçsak uçmuyor. Suların efektine bakalım. Onlar da iyi ha. Şu limandan limandan suya uçsak. Hey Allah'ım, önce bir gidebilsek. Daha kontrollere alışamadım ya. Şuradan şöyle girsek şuraya falan. Yok mu giriş? Var. Ha yok. Orası açık değil. Liman burası da limana giriş yok. Yok.
Şöyle yapsak böyle olur. Aa, olmadı mı? Buraya giriş yok mu? Ha, yok, oraya giriş yok. Kapatmışlar. Evet dostlar, Matrix'imiz bu şekilde. Ee, Heavy T V kanalın, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Özellikle bu Matrix bir beğeniyi, bir aboneyi ve bir yorumu hak ediyor arkadaşlar. Bence gayet güzel olmuş. Sizin de fikirleriniz nedir? Onları da merak ediyorum. Eğer isterseniz fikirlerinizi de bu videonun altında paylaşabilirsiniz. Şimdilik ilk bakışımız böyle olsun. Umarım bu oyun bir an önce çıkar ve biz de seri olarak bu oyunu oynarız. Dostlar, şimdilik görüşmek üzere. Diğer videolarda tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.